Afiyet olsun abi.
Günaydın baba.
Günaydın.
Sana da bir şeyler hazırlayayım mı Hızır Ali?
Ben yemeyeceğim. Benimkini yiyebilirsin.
Yerim.
Sana sucuk hazırlayayım mı abi? Seversin sen ha?
Eskiden sevdiğim şeyleri artık sevmiyorum.
Baba sen sucuk üzerinden bir şey mi söylemeye çalışıyorsun?
Günaydın, günaydın.
Günaydın.
Mine, bana bir kahve verir misin?
Tamam. Sen de mi bir şey yemeyeceksin?
Yemeyeceğim. Dün zaten dolapta ne varsa bitirdim.
Ha, o sen miydin? Ben de Hızır abi zannetmiştim.
Yok. Abim belli ki sabaha kadar kendini yemiş.
İlyas,
Ha abi.
dün sen yoksun.
Nerede yoktum?
Bizi taradıklarında yanımızda yoktun. Oradaki herkese dedim ki bu işin ardında, arkasında olan herkesi öldüreceğim.
İyi demişsin. Yani?
Öldüreceğim bunları. Tuncay ile İshak'tan bahsetmiyorum. Onlar nasılsa bir ara elimize geçecekler. Elimizdekilerden bahsediyorum.
Tamam abi. Hangi gerekçeyle?
Afiyet olsun.
Abi öyle bakma. Hani sen genelde soruyorsun ya gerekçeniz ne diye. Yoksa o bana kalsa yaşadıkları kabahat.
Gerekçeleri hazırladım. Toplantıya ben de katılacağım.
Baba toplantım var.
Herkese haber ver.
Demir'i ne yapacağız abi?
Bunu Tufan'la konuşup ona göre hareket edeceğim.
O zaman ben herkese haber vereyim.
Anan nerede?
Odasında.
Emin misin?
Vallahi kahvaltıya gelecek misin dedim. Yok ben inmeyeceğim dedi.
İyi.
Abi bence biraz fazla yükleniyorsun kadına. Yani Ceylan abla da neticede boş bir insan değil. Dün de senin tavrını gayet iyi bir şekilde anladığını düşünüyorum.
Beni kızdıran insanların beni anlamaması değil. Beni anlayıp bile bile bildiklerini okuması.
Yani şimdi niye çoğul konuşmaya geçtin anlamıyorum ha. Benim hiç ömrü hayatımda senin lafını dinlemediğim oldu mu abi?
Vardır. Da. Şimdi konu sen değilsin. Konu Alpaslan'la Ceylan.
Abi sen bir süre Alparslan'ı görmesen mi? Sen çünkü onu görünce bir şey diyemiyorsun çocuğa. Sonra buradaki herkese sarıyorsun.
Günaydın. Girebilir miyim?
Tabii tabii. Biz de sizden bahsediyorduk. Yani Alparslan'ın tedavisinden.
En azından her gün deniyoruz. Mücadeleye devam yani.
Sen şöyle bir otursana bakayım.
Buyurun Hızır Bey.
Alpaslan ayağa kalkacak mı kalkmayacak mı?
Henüz bir şey demek için çok erken.
Benim için bir şey ya evettir ya hayırdır. Senden bir aile yakını olarak umut dilenmiyorum. Net bir cevap istiyorum. Alpaslan ayağa kalkacak mı kalkmayacak mı?
Kalkacak.
Bence de. Haberim olsun. Her durumdan, her gelişmeden haberim olsun.
Tabii ki. Ben müsaadenizi isteyeyim.
Bir kahve içseydin.
Daha sonra içerim.
Abi şimdi bu kızın üstüne niye gidiyorsun?
Kızın üstüne falan gittiğim yok. O sahtekar hepimizi uyutur. Haberimiz olsun diye soruyorum.
Yok artık daha neler. Hadi canım.
Abi, Mine az önce reisler kahvaltı yapıyor dedi. Seni sordu.
Boş ver. Amcamın bütün derdi gözlerimin içine bakıp durumumu anlamak. Ne kadar kaçarsak o kadar iyi.
Ya ben çok kıvıramam bu işlere. Geçen sen gel benle dedi ya. Ben bayağı tırstım.
Sakın kaçma. Sakın kaçma, gözlerinin içine de bakma. Çünkü anlar. Sonra koltukları değiştirmek zorunda kalırız.
Günaydın.
Günaydın.
Mine burada olduğunuzu söyledi. Az önce bir şey oldu.
Yüzünden anlaşıldığı kadarıyla amcama yakalanmışsın.
Bence Hızır Bey her şeyi anlamış.
Hiçbir şey anlamadı. Sadece beni iyi tanır.
Peki ben bir şey sorabilir miyim?
Sor tabii ki.
Yani yalan söylediğimizi öğrendiğinde ne yapacağız?
Sana bir şey yapmaz. Merak etme.
A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.